Merhaba, ben Gözde. Benim de sizlere bir sorum olacaktı. Depresyon nedir? Depresyonu gündelik hayatta üzgün olduğumuz bir yandan nasıl ayırırsınız? Ve depresyon nasıl tedavi edilir? Hangi koşullarda ilaç kullanılır? Hangi koşullarda hasta hastaneye yatırılır? Merak ediyorum.
Ben bu soruya depresyonun aslında ne olmadığını söyleyerek başlamak istiyorum. Çünkü toplumda mutsuz hissetmek, üzgün hissetmek ya da bazen ağlamak depresyon gibi tanımlanabiliyor. Bu doğru değil. Depresyon belli bir zaman diliminde kişinin birçok duygusal belirtiler yaşadığı bir ruhsal hastalıktır. Depresyonun en önemli iki belirtisini söyleyerek başlayalım. Birincisi, hemen her gün, günün büyük bir çoğunluğunda mutsuz, üzgün, kederli, ağlamaklı hissediyor olmak. Ve yine hemen her gün, günün büyük bir çoğunluğunda eskiden keyif aldığı şeylere yönelik kişinin ilgisini, isteğini kaybetmesi. Bunların en az iki haftadır sürüyor olması gerekiyor bir kişiye depresyondasınız diyebilmek için. Yine iki haftalık bir süre diliminde, bu sürenin çoğunluğunda kişinin uyku sorunları yaşaması. Uyku sorunu dediğimizde az uyumak, uykuya dalmakta güçlük, uykunun sık sık bölünmesi ya da normal alışkanlığımızdan daha erken bir saatte uyanıp bir, bir daha uykuya dalamamak bir uyku sorunu olabilir. Bunun tam tersi kişinin yine alışkanlığının dışında çok uzun saatler uyuyor olması da bir uyku bozukluğu olarak tanımlanabilir. Depresyonun diğer belirtisi de iştahta bozulma ve kilo değişiklikleridir. Kişinin iştahı kapanabilir ve kilo verebilir ya da iştahı her zamankinden daha da açılabilir, kilo almaya başlayabilir. Depresyonun diğer belirtileri enerjide azalmadır. Yani kişi ne kadar uyumuş olursa olsun kendisini dinlenmemiş, sanki hiç iyi bir uyku almamış, sanki çok yorulmuş gibi hissediyor olabilir. Kişinin dikkat, odaklanma, konsantrasyonla ilgili problemleri olabilir. Unutkanlık yaşamaya başlamış olabilir. Kişinin vücut hareketlerinde çok yavaşlama, ağırlama, ağırlaşma görebiliriz. Ya da yine vücut hareketlerinde biraz daha hızlanma, huzursuzlukla, huzursuzluğun eşlik ettiği bir hızlanma görebiliriz. Kişi yerinde durmakta, huzur içerisinde oturmakta zorluk çekiyor olabilir. Depresyondaki kişinin düşünce içeriğinde de daha çok karamsar fikirler vardır.
Değersizlik düşünceleri, yetersizlik düşünceleri, bazen gerçekle hiç bağdaşmayacak suçluluk düşünceleri kişinin aklından geçiyor olabilir. Evet, depresyon tedavi edilebilir bir ruhsal hastalıktır. Depresyon tedavisinde farklı yöntemler uygulayabiliyoruz. Yöntemlerimizden bir tanesi ilaç tedavisidir. Hastanın durumu ve ihtiyaçlarına göre bir tane ilaç da kullanılabilir, birden fazla ilaç kombine halde de kullanılabilir. Bir diğer tedavi yöntemimiz psikoterapidir. Yalnızca psikoterapi ile tedavi sağladığımız hastalar da olabilir. Ancak ilaçla birlikte psikoterapiyi kullanacağımız durumlarla da karşılaşabiliriz. İlaç ve psikoterapinin dışında belirtileri halen sürmekte olan hastalarımız içinse hastane şartlarında uygulanabilen farklı tedavi yöntemlerimiz mevcuttur. Depresyon tedavisindeki amacımız yalnızca o depresif atağın tedavi edilmesi ve belirtilerin yatışması değildir. Kişinin bir daha depresif atak yaşamaması, buna önleyici çalışmalar yapmak da tedavimizin bir parçası olacaktır. Depresyon bazı kişiler için yineleyici şekilde olabilir, tekrar edebilir. Bu durumda kişinin yeniden bir ruh sağlığı uzmanıyla temasa geçmesini öneririz. Depresyonun tedavisinde iki nokta çok önemlidir. Bir tanesi profesyonel tedavi görüyor olmak, ikincisi de sosyal destek. Eğer kendinizde depresyon belirtileri olduğunu düşünüyorsanız ya da çevrenizde depresyonda olabileceğini düşündüğünüz kişiler varsa lütfen öncelikle bir ruh sağlığı profesyoneline yönlendirin. Buna ek olarak kişinin yakın çevresinden alacağı destek çok çok değerlidir. Kişileri desteklemek derken de bazen doğru bildiğini sandığımız yanlışlar yapabiliyoruz. Depresyon yaşayan kişilere sen çok güçlüsün, güçlü olmak zorundasın, sen bunların üzerinden geçersin, sen bunların altından kalkarsın, yeter ki iste, isteyince her şey olur gibi cümlelerin ne yazık ki bir yardımı olmamaktadır. Kişilere bu şekilde cümleler söylemektense senin yanındayım, zor zamanlar geçirdiğinin farkındayım, benden bir isteğin var mı, sana nasıl yardımcı olabilirim gibi sorular daha önemli ve daha yardımcı olacaktır.